Bizim zaten business coaching'in fark yarattığı yer burası. Gerçekten generalist olmak. Yani iklimden, coğrafyadan, sektörden, işletmenin yaşından, yapısından bağımsız olarak her yerde çalışır.
Hı hı.
Fakat bu herkesin için, yani her işletme koçunun aldığı know-how aynı mıdır derseniz değil. Biz tabii ActionCOACH olarak bunu garanti edebiliriz. Çünkü kendimize has bir 6 adım modelimiz var.
Hı hı.
İşletmeleri 6 katlı bir binaya benzetiriz.
Hı hı.
O yapıda çalışırız. Her işletmenin anatomisi birbirinin aynıdır Arzucuğum. Tıpkı seninle benim anatomimin aynı olduğu gibi.
Hı hı.
Fakat birbirinden fark ettiren şey ne? Sürücüsü farklıdır. O yüzden her anatomi aynıysa, yani o mekanik aynıysa, işletim sistemi aynıysa demek ki işletim sistemini doğru anladığımız zaman, hani generalist olmak dediğimiz yer burası.
Hı hı.
Onu doğru anladığımız zaman işte şeye oluşturmak, yani o sürücünün doğru arabayı sürmesi ya da doğru organizasyonu yapması, orkestrasyonunu doğru yapmasını sağlamak da ikinci şeye geliyor. O nedenle sektörden bağımsız, yani bizim için hiçbir sektör fark etmez.
Hı hı. Hıı.
Kuaför de bizim müşterimizdir. 250'den fazla çalışan olan sanayi de müşterimizdir. Bakın bankalarda işte çalıştığımız bankaları biliyorsun. Banka sektöründe işte ne bileyim discount marketlerde çalışıyoruz.
Hı hı.
Hani dev yapılarla da çalışıyoruz. Çünkü mekanizma aynı. İşletmenin mekanizmasını çözmüş olan ActionCOACH'un maharetiyle tabii aslında biz bunu yapabiliyoruz.
Hıı.
Bireysel bir know-how değil. O yüzden generalist olmak bu işin en avantajlı yeri ve en zevkli yeri aslında. O yüzden her sektörü birlikte öğreniriz.
Hı hı. Hı.
Yani işletme sahibinin ekspertizi zaten dikey ekspertiz. Yani örnek veriyorum ayakkabı üreticisi ve bizim ayakkabı üreticisine nasıl ayakkabı üreteceğine dair bir dahlimiz olamaz.
Hı hı.
O onun eksperi. Bizim eksperimiz ise onu paraya tahvil etmek, faydaya tahvil etmek, zamana tahvil etmek. Şimdi bu iki ekspertizi birleştirdiğimiz zaman zaten ortaya o gücün yarattığı o öne çıkma geliyor ki generalist olmak burada fayda yaratıyor.
Hı. Hı hı.